Sevgili yaylar, yükselen yaylar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Haftanın başında ortak kaynaklar ve içsel dönüşüm konuları ön planda olacak sizler için. Haftanın ortasında biraz daha eğitim, yolculuk, vizyonlar gündemde ve hafta sonunda ise kariyer ve toplum önündeki duruşunuzla ilgili yepyeni bir sayfa açılıyor olacak. Şimdi 21 Eylül'de gerçekleşecek Başak Burcu'ndaki güneş tutulması sizin için önümüzdeki süreçte kariyeriniz, toplum önündeki imajınız, hedefleriniz açısından büyük bir dönüm noktası olacak. İş hayatınızda yön değişiklikleri, yeni projeler, toplumsal statüde önemli değişimler gündeminizde sizleri bekliyor diyebilirim. Haftanın başında borç alacak, kredi, sigorta, miras, ortak gelirler gibi konular biraz daha ön planda. Eğitim, yolculuk planları, maddi konular arasında ufak bir gerilim olabilir. Belki bütçesel olarak bir zorlanma, gitmek istediğiniz seyahat, almak istediğiniz bir eğitimle ilgili bütçesel olarak bir zorlanma yaşayabilirsiniz. Duygusal olarak derin bir zaman aslında içsel bir dönüşüm ihtiyacı olacak sizin adınıza. Ortak kaynaklardan gelen bir destek sizi biraz rahatlatabilir. Ortak kaynaklar nedir? Aileden gelen bir para olabilir, manevi bir destek olabilir. Eşinizin, partnerinizden gelen bir destek, kredi gibi durumlar sizi birazcık derin nefes aldırıp rahatlatabilir. Kariyerinizde maddi düzenlemeler yapabilirsiniz bu arada. Maddi anlamda şanslı gelişmelerin yaşanabileceği bir haftadasınız. Borçların kapanması veya ortak kaynaklardan fırsatlar. İşte eşinizin, partnerinizin, ailenizin, işte dışarıdan gelecek paralarda size ek gelir kazandıracak bir fırsat yaşanabilir. Aileden kalıcı bir destek gelebilir. Ev ve aileden gelen bir ilhamla adım atabilirsiniz. O destekle beraber o desteği arkanıza alarak daha büyük bir adım atabilirsiniz. Maddi anlamda güçlü bir dönüşüm yaşanabilir. Kariyeriniz için fırsatlar bulabileceğinizi söyleyebilirim. Haftanın ortasında eğitim, yolculuk, vizyon, inandıklarınız, düşündükleriniz biraz daha gündemde. Evliyseniz eşinizin akrabalarıyla ilgili konularda da bazı hareketlilikler, bazı gündemler olabilir. Uzak bir yolculuk veya yurt dışı bağlantılı konularda ön planda olabilir. Yeni bir vizyon ve yolculuk planı size ilham veriyor olacak. Eğitim, yolculuk ve vizyon anlamında da gerçekten şanslı bir zamandasınız. Yurt dışı bağlantıları veya eğitim konularında fırsatlar olabilir. Romantik bir yolculuk veya uzaklardan gelen bir haber olabilir. Uzaklardan gelen bir fırsat kariyer hedeflerinizi güçlendirebilir.
Kariyer ve toplum önündeki konularla ilgili çok güçlü bir şekilde gündeminiz olacak aslında. Arkadaş çevrenizle ilgili iş bağlantıları kurabilirsiniz. İş düzeninizde ani gelişmeler kariyerinizi olumlu yönde etkileyebilir. Maddi konular ve iş kararlarınızda belirleyici durumlar yaşanabilir. Kariyerinizde yeni bir sayfa açılıyor aslında. İş fırsatları ve toplum önünde görünürlüğünüzün artacağı bir zaman dilimine giriyorsunuz demek mümkün. Geçmişte kariyer planlarınız varsa eğer, yani geçmişteki kariyer planlarınızın artık size fayda etmeyen iş hedeflerinin kapanması anlamına gelen bir durum var. Belki eski bir iş projesi kapanacak, belki zorla ittirmeye çalıştığınız ama size artık fayda sağlamadığınızı düşündüğünüz, gelişmenize engel olan bir işte çalışıyorsunuz, bir işiniz var, bir düşünceniz var. Artık bunun için emek vermekten vazgeçecek olabilirsiniz. Artık bunu geride bırakarak kendinizi geliştireceğiniz, daha artı adım atabileceğiniz bir farklı bir atılım yapacaksınız. Toplum önündeki imajınızı değiştirmek isteyecek olabilirsiniz. Eskiyi bırakıp yeni bir kariyer yoluna girmek için çok güçlü bir fırsat, çok güçlü bir zaman olduğunu da söyleyebilirim. Ve gelelim 21 Eylül'deki Başak Burcu'ndaki güneş tutulmasına. Güneş tutulması dolunay ve yeni aylardan farklıdır. Tutulmalar 6 ay ile 1 yıla kadar etkisini gösteren çok güçlü göksel olaylardır. O nedenle bu haftanın en önemli olayı, bu ayın en önemli olaylarından biri, bu yılın en önemli olaylarından biri demek mümkün aslında. Ve sizin için bu gerçekleşen gökyüzü olayı, bu tutulma kariyeriniz ve toplum önündeki duruşunuzla alakalı alanda yepyeni bir dönem başlatıyor diyebilirim. Önümüzdeki 6 ay boyunca iş hayatınızda büyük değişiklikler yaşayabilirsiniz. Yeni projeler, yeni yönler, yeni iş fırsatları, insanların sizi nasıl gördüğünü tamamen böyle değiştirecek olaylar yaşanabilir. Evlilik olabilir, iş değişimi olabilir, toplumsal rolünüzle ilgili önemli bir dönüşüm olabilir. Yani önümüz toplumsal statü derken ismimizin önüne gelen sıfatla ilgili söylüyorum. Astrolog Özlem mesela. Müdür olmak, yönetici olmak, patron olmak, anne olmak, baba olmak, evlenmek, boşanmak. Hani bu gibi bununla ilgili size fayda sağlayacak gelişmeler yaşayabilirsiniz. Anne babası olmak istiyorsunuz, bebek haberi alabilirsiniz. Evlilikle ilgili hızlı gelişen bir olay olabilir, nişanlanabilirsiniz mesela. İş yerinizde terfi alabilirsiniz, kendi işinizi kurabilirsiniz. Yani kariyerinizle de ilgili, kendi hayatınızla da ilgili çok güçlü değişimler yaşayacağınız 6 ay sizi bekliyor diyebilirim. Gelecek hedefleriniz yeniden şekilleniyor olacak.
Bu tutulmayla beraber iş ortamınızda ani değişiklikler, kariyerinizde ani değişiklikler olabilir. Maddi anlamda güçlü dönüşümler, gelir modelinizde değişimler olabilir. Ev ve kariyer arasında netlik ihtiyacınız artabilir. İş hayatınızda aslında yepyeni bir sayfa açılıyor. Toplum önündeki imajınız tamamen değişiyor. Maddi ve manevi olarak sizi güçlendirecek bir kariyer yolu başlıyor demek aslında çok mümkün. Önümüzdeki 6 ay boyunca iş hayatınızda ve toplum önündeki duruşunuzda yepyeni bir kimlik kazanıyor olacaksınız. Yani toparlayacak olursam sevgili yay burçları ve yükselen yaylar, bu hafta sizin için önce ortak kaynaklar ve maddi dönüşümle başlayan bir hafta. Ardından inandıklarınız, vizyonunuz, düşünceleriniz, yolculuklar, yurt dışı bağlantılarıyla ilgili durumlar ve haftanın sonundaysa kariyer ve toplum önündeki alanda yepyeni bir sayfanın açılması. Maddi dönüşüm yaşanırken vizyonunuz genişleyecek ve bu enerjilerle beraber iş hayatınızda güçlü bir sahneye çıkış gerçekleşecek. Güneş tutulması ile beraber önümüzdeki 6 ay boyunca kariyer ve toplum önünde yeniden yepyeni bir dönem içinde olacaksınız. Eski hedefleriniz kapanacak, yeni bir yola çıkacaksınız. Bu dönemde işinizde daha görünür olacaksınız. Toplum önündeki imajınız güçlenecek ve maddi anlamda da yeni kaynaklar bulacağınızı söylemek mümkün. Kısacası bu hafta sizin için bir dönüşümden sahneye çıkış haftası. Önümüzdeki süreçte kariyerinizde yepyeni bir döneme gireceksiniz. Hem profesyonel hayatınızda hem toplumsal hayatınızda toplum önündeki görünür olduğunuz pozisyonla ilgili çok güçlü bir konuma ulaşacağınızı söylemek mümkün. Benim anlatmak istediklerim bu şekilde sevgili yaylar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım en güçlü, en faydalı şekilde geçirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.